Yeniden herkese selam. Bugün bir tane sesli video çekmek istedim. Çok fazla istek vardı. <laughs> Bir arkadaşım bir şey yazmış. <laughs> Kutsi sesini çok özledim. Lütfen sesli video çek yazmış. Ben de biraz güldüm ama hoşuma gitti böyle bir ricada bulunması. EUTR karışık attı. Normalde EU'da olmamız lazım. Ekibe yeni bir arkadaş aldık. İsmi Rusu. Onun da YouTube kanalı var. Bayağı iyi oynuyor. EU'da tanındık bir oyuncu. Bakabilirsiniz Rusu Mobile Legends. <clears throat> İki mit yapacağız. Lunox Blue almaz. Helal olsun. O Lunox ile o Kratos Emre. My best friend. Karşımda Ghost var. <clears throat> Oyun başı döveriz de oyun sonu uzamaması lazım. Oyunun AD carry'leri var. Fly mı almışlar? Aynen. Yeni sezonda oyuna tamamen döneceğim. Global 2 çerçeveye alacağım ekipte. <laughs> EU'da oynayacağım. TR'de değil. TR'yi artık bir salalım bence. Çok fazla TR'de oynadık. Şu yengeci alayım ben, çok güzel. Küçük ormanları duruyor. Ghost Blue'yu almış galiba, aynen. Ya Blue ya Red, bilmiyorum. Hangisini almış? XP'den anlarız. Red'i almış geç kaldığına göre. 4 oldum. Rus'u oynarız. Saldır bro. Oğlum öndeki top olduğu zaman ulti atılmıyor galiba buna. Öndekine attım ulti, arkadakine gitti. <clears throat> Shit. Neyse, daha 4 değiller, sorun değil. Çaldı galiba. Çok güçlü bir kahraman yapmışlar ya. Bence abartı olmuş biraz. Ha, topken attım galiba. Aynen öldü. Bay bay. Güzel. Aurora geldi, geri çekil. Bayağıdır da oyuna girmiyorum. 2 gün oldu. Çok olmuş değil mi? <laughs> Şöyle base atalım. <clears throat> Turtle tarafını oynayabiliriz. Müsait, Lord'a saldırın. Bakayım dörtler mi? Aynen, dört olmuş biri. Ölme kardeşim. Adamsın kardeşim. Vur. Vur. O da öldü ama. Çok iyi. İyi oynadık aslında. Bu hero cidden çok saçma olmuş ya. Çok fazla dürtebiliyor. Mobil. Çok iyi Rus. Aferin kardeşim. Vur. Güzel.
5 level'da Smite 700 falan vuruyor. Aklınızda bulunsun. 700-800 bir şey vuruyor. Rusu, don't push bro, gel. Tapa gideceğiz direkt. Mid itmeyeceğiz, toplan. Çünkü yengeç duruyor. Yengeçlerin süresini aklınızda tutun mid oynarken. Yengeçler çünkü cidden oyunun kaderini belirliyor. Ha bu arada sürekli bana her yerden insanlar yazıyor, Türkay'la barıştınız mı? Türkay'la barışmadık ama konuşuyoruz. Hani konuşuyoruz, öyle diyeyim. Sorry. Ulti boşa gitti ya. Kaplumbağa buff'ına öldü adam. <clears throat> Jop'u çıkacağım ormana alıp sonra fightlayabilirim. Kratos altta çimde duruyor. Bir gelirse keser büyük ihtimalle. <clears throat> Bu arkadaş öldü büyük ihtimalle, aynen. Öldü, yakmaya ölecek ölmezse bile. Hadi öl bakalım kardeşim, öl. Öl bakayım, ölmedi. Rus kovalıyor onu. Rus'u kardeşim, dayan, geliyorum. Ah be kardeşim, ah be kardeşim. Üzgünüm. Mid kuleyi alacağım. Tapı düşürmem gerekiyor ya. Oo, birini buldum burada. Selam. Turtle almam lazım. Turtle buff'la oynamayı çok seviyorum. Ama önce buff. Kratos kardeşim de oyuna geri döndü. Beni yalnız bırakmadı. Helal olsun kardeşim. Mid'i pushlayayım bir tur. Turtle ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Allah'ım. <clears throat> Hayır şapka. Bitme. Çok güzel. Son saniye. Şunu alayım, canım da olsun. Şu taş, zarif taş vardı üzerimde. Level atlayacağım, canım da olur. Kratos, bencillik yapma. Bana sal kardeşim. Thanks. <clears throat> Athena alacağım direkt. Çok fazla AP var karşıda. <clears throat> En azından komboladıkları zaman ölmem, dönüp keserim. Saldır. Go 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 go. Go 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 go. Öldü. Çok iyi kardeşim, adamsın. Gir bana, gir bana. Gir bana derken saldır. <clears throat> Skill'in olmadığını gördüm. Burada. Gel buraya. Gel buraya kardeşim. Öldü. Rune ölecek. Öl. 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 Ah be kardeşim, Rune öldün. Gus rapor. Ölecek. Öldü. Çok iyi. <clears throat> Mide alalım. Güzel. Unutmazsam Rus'un kanalını alta koyayım. Cidden iyi Ghost'un oynuyor. Bir şeyler öğrenebilirsiniz. Her AP'yi oynuyor. Bir tane de kanat alacağım. <clears throat> Turtle çıktı. Turtle'a gidelim. Umarım çalmazsınız beyler. Teşekkürler. Güçlendiriciyi ben alacağım, yok ki bende. Üf. Neyse aldım. Kanat mı alsam şu an yoksa Zhonya mı bilemedim aslında. Ne alabilirim? Kemer alacağım. Kemer artı şey yapacağım. Tellal, felaket tellalı. İkisinin pasifi birleşiyor çünkü. Ölebilir. Ölme ihtimali var. Yok. Rün patlarsa belki. Çok zor. Yenile basmasaydı ölebilirdi. Ezan okunuyor. Tipine baksanıza şunun. Güzel. Kratos kardeşim. Vur. Tapı açayım. Bot açılıyor zaten. Geliyor Aurora. Neredesin Aurora? Çok iyi. <clears throat> Ölecektim. Az kalsın. Güzel. Bitti maç GG. Üfledin amık. Penta kardeşim penta.
Bitti GG. <clears throat> Şimdi girdiğim ürünleri falan göstereyim. Sonra biraz ya iki midi cidden hiç sevmiyorum. İki mid geldikten sonra ben oyunu bıraktım zaten uzun bir süre. Ya benlik değil. Ben başkalarının oyun tarzına uymayı hiç sevmiyorum. Kendim nasıl bildiysem öyle oynuyorum her zaman. İki mid de öyle olmuyor. Asma kardeşim de açık. Amblemler. Ya girdiğim Harley'de girdiğim ürün normalde MS ve damage giriyordum. Hareket hızı ve büyü nüfuzu falan giriyordum, büyü gücü. Ama bir şey fark ettim. Oyun başı cidden büyü gücü ve büyü nüfuzu girdiğiniz zaman ayakkabıyı da büyü nüfuzu aldığınız zaman tanklara falan çok fazla vuruyor. Bir de sihirli ibadet alabilirsiniz. Karşıya göre item build'ini değiştirin. Karşıda çok tank varsa eğer şeytanı öne alın. Kader saatini dörde alın. Son itemle mutlaka defansif çıkın. Yani ne olabilir? Karşıda çok AP varsa Athena. Karşıda ne bileyim Moskov Helcurt varsa buz alın. Kritiği engelliyor. Fazla kritik attırmıyor. Alucard varsa bunu alın. Fazla max damage'i engelliyor. En fazla size kaç vurabiliyorlar? 900 vurabiliyorlar. Tabi bekleme süresi de var. 4 saniyede bir bekleme süresi. Ha neyse, bu videoluk bu kadar. Biraz sohbet muhabbet oldu. Biraz da oyun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.